Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün mob trap yaptık arkadaşlar biz bayağı bir önce. Buranın verimini size göstereceğim. Aşırı verimli bir mob trap yaptık arkadaşlar. Arkadaşlarla işte bugün buranın mob trap'ini gö verimi göstereceğim. Aa, burada bir tane bir spawn olmuş bile. Kesiyorum. Çıktı mı? Çıktı mı? Çıkmadı be be. Lan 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 lan. Bunları kesin be Allah. Oğlum şu boklara bak. Arkadaşlar bugün mob trap'te bir de biz video çekelim dedik. Böyle bir mob trap video çektik arkadaşlar. Yani kanalımıza abone değilseniz abone olun, bir de like atın, bir de yorum yazın arkadaşlar. Hani tüm böyle videolarımıza böyle tık tık like atarsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarımız arkadaşlar para kazanma aktifleştiği zaman full montajı gelecek arkadaşlar. Elimden gelen montaj. Ama gelmeyebilir de, onun da haberiniz olsun. Montaj çekmek yapmıyorum. Evet, peki. Ya dün akşam arkadaşlar buranın verim ya dün akşam biz de burada kesiyoruz. Buranın üçüncü katını yapacaktık. Tam biri geldi bizi kesti. Oldu. Kanallar bölümünde arkadaşlarımızla bir takip ederseniz sevinirim. Neler çıktı. Birazcık daha bekleyelim. Arkadaşlar sabahleyin biraz canavar gibi videoya girince hiçbir şey spawn olmuyor. Emre burada niye bir şey spawn olmuyor şimdi? Olmuyor da bir tane şey spawn olur. Ee, bir tane biri benim. Ben alıyorum. Aa, ben aldım. Buranın mob trap'inin verimini göreceğiz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Herkes yapıyor. Bir de biz yapalım. Yaptık da iyisini yapak dedik arkadaşlar. Eğer arkadaşlarımız bizi rahat bırakırlarsa burada. Yani bayağı bir burada kasılacağız. Ama arkadaşlarımız baktık rahat bırakmıyorlar. Hani çok kötü. Allah babanı bacanı. Lan emir emir bana niye bu? Emir emir.
Benim de böyle arkadaşlar. Böyle bir mob trap yaptık işte. Bayağı bir uzun. E arkadaşlarımız izin verirse biz buranın üçüncü katını açacaktık. Vermiyor. Burayı bulmuşa döneceğim. Bayağı bir set met. Şunları da kesmek var ya şu. Abi tezgah bir tane daha spawn. Bum. Bum. Hemen. Bana kadar iki tane spawn oldu. Aa. Ya be. Emir kes bakalım. Şey parayı. Hadi ben biraz keseyim. Devam edelim ondan sonra. Arkadaşlar devam edelim. Burada bir tane vites geldi. Nasıl spawn olmuş lan bu böyle? On bir de çıksaydı be. Deri zırhlı iskelet. Cümleyi görüyor musun? Deri zırhlı. Arkadaşlar devam edelim. Ananı bacını karını kızını. Aa! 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 Tamam tamam sen yatma hadi. Bir şey sıkıntı yok. Oğlum burada ne? Bak. Arkadaşlar daha nasıl bir şeydi ya o. O elmas olduğunu düşünsene Emre bir. <laughs> Hiç geleceğim yok efendim. Emre bir tepe sonra ona bir. Dikkat edin ama. Kontrol edin bir. Ben bu muhabbette kasılayım. Dikkat edin ölmeyin ha. Emre Emre size bir Emre Emre yardımcı olsun. Arkadaşlar ben biraz daha A F K bekleyeyim. Spawn oldukça devam edeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Şurada bir yerde bir tane daha bir iskelet spawnmış. İnşallah bir tane çıkar videonun şerefine. Bakalım. Hoppa. Çıktı mı lan? Çıkmadı lan. Hızlı. Şöyle.
Yok, yok. Çıkmıyor. Endirme de çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Sabahtan beri arkadaşlar, hatta derim gösteririm size fotoğraflarını. Burada kaç tane iskelet spawn oluyordu da. Sıkıntı var. Şu ışığı yakayım ya. Bu işte bir sıkıntı. Kankam yok. Ben e, vites ne kadar kapatmayacağım. Arkadaşlar bayağı bir kafa baba kastık. Sonra ben onları koydum. Sonra bir kenara geçtik. Bak yine geldiler. Ee, biz onları bir kenara koyduk. Sadece diğer bölüme kaç tane çıktı hepsini göstereceğim. Bir sonraki videoda. Hoşçakalın ve bay bay.